Hepimiz teker teker inşallah, inşallah ifadelerimizi hem sözlü hem yazılı alacağız ve o melalarla beraber, o heyetle beraber e, sizin birbirine artık rahatsızlık birbirine rahatsızlık karşı gelmek gerek yok. Zaten bu kadar kafidir. Allah'ın izniyle bize dua edin, biz de haktan şaşmayalım. Hepimiz yani. Ee, yani tevfikullah her şeyin üzerindedir. Ve herkes bilinsinler ki bu dergah Allah yolunda çalışan bir dergahtır. Ve bu mürşitler Allah rızası için çalışıyorlar. Bakıyorsunuz nasıl yani e, geldiler ve Allah'ın şeriatine teslim oldular. O zaman yakın olan uzakta herkes bilsinler ki bunlar mal peşinde değillerdir. Bunlar ümmeti Muhammed'in hizmetinin peşindedirler. Tartışmaları da bunun yüzündedirler. Onun için kimse bu, bu dergahın aleyhinde e, yorum yapmasın, kötü şeyler söylemesin. Bunlar ümmeti Muhammed'in bütün insanların ıslahına. Çünkü biz bu dünyaya bir sefer geliyoruz ve ondan sonra intikal edeceğiz. Allah'ın huzuruna gideceğiz. İslam'a teslim olanlar, salih ameller yapanlar cennete gidecek, yapmayanlar günahkar cehenneme gidecekler. Onun için herkes e, eline geldiği kadar İslam'a tabi olsunlar, şeriate tabi olsunlar. Halaslık, kurtulma yolu budur. Başka yol yoktur. Bu dergah Allah'ın izniyle Allah yolunda çalışan zatlardır. Kimsenin şüphesi olmasınlar, kimse kaymasınlar. Herkes yolunu devam etsinler, şaşmasınlar. Allah razı olsun. Seydalarım, şeyhlerim kusuruma bakmayın. Haddimden ziyade konuştum. Kusura bakmayın. Velhamdülillahi Rabbil alemin. İlâ arvâhi sâdâtinel Fatiha. Ma'as-salam.